Merhaba, havacılık tutkunları. Bugünkü videomuzda, Türkiye'nin en heyecan verici havacılık festivallerinden biri olan Sivrihisar Havacılık Etkinliği'ni keşfedeceğiz. Her yıl yaz aylarında düzenlenen bu etkinlik, yerli ve yabancı pilotların akrobasi uçuşları, model uçak gösterileri ve etkileyici paraşüt atlayışlarıyla dolup taşıyor. Sivrihisar, sadece tarihi ve doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda havacılık alanındaki etkinlikleriyle de öne çıkıyor. Bugün, bu özel etkinliğin tarihine, gerçekleştirilen gösterilere ve katılımcılara sağladığı deneyimlere yakından bakacağız. Sivrihisar Havacılık Etkinliği, Türkiye'de her yıl düzenlenen önemli bir hava gösterisi ve havacılık festivali. Genellikle yaz aylarında, özellikle Eylül ayında gerçekleştirilmektedir. Etkinlik, Sivrihisar ilçesinde, havacılığa olan ilginin artırılması, yerli ve yabancı havacılık kulüplerinin bir araya gelmesi ve çeşitli hava gösterilerinin sergilenmesi amacıyla düzenlenir. Gösteriler arasında şunlar yer alabilir. UçuşGösterileri. Farklı türdeki uçaklar ve helikopterler, akrobasi uçuşları ve aerobatik gösteriler yapar. ModelUçak gösterileri, model uçakların sergilendiği ve yarışmaların yapıldığı etkinlikler. Paraşüt gösterileri, paraşütle atlama ve serbest düşüş gösterileri. Havacılık seminerleri, havacılık ve uzay konularında bilgilendirici seminerler ve paneller. Kültürel etkinlikler, yerel kültürün tanıtıldığı standlar, konserler ve çeşitli atölye çalışmaları. Etkinlik, hem profesyonel havacılık meraklılarını hem de aileleri ve çocukları çeken eğlenceli bir ortam sağlar. Her yıl katılım artmakta ve etkinlik daha da çeşitlenmektedir. Peki bu sene neler yaşandı? iki bin yirmi dört yılı Sivrihisar Havacılık Etkinliği, yirmi bir yirmi iki Eylül tarihlerinde gerçekleşti. Etkinlik, hava gösterileri, akrobasi uçuşları ve çeşitli havacılık aktiviteleriyle doluydu. Bu yıl dikkat çeken bazı etkinlikler şunlardı. Yerli ve yabancı pilotlar, çeşitli akrobasi manevraları sergiledi. Model uçaklar için yarışmalar ve gösterimler yapıldı, katılımcılar çeşitli kategorilerde mücadele etti. Profesyonel paraşütçüler, senkronize atlamalar ve serbest düşüş gösterileri gerçekleştirdi. Katılımcılara yönelik çeşitli seminerler düzenlendi. Havacılık teknolojileri, pilotaj eğitimi gibi konularda uzmanlar bilgi verdi. Yerel sanatçılar konser verdi, çeşitli standlar kuruldu ve yerel el sanatları sergilendi. Etkinlik, her yaştan insanı bir araya getirerek havacılığa olan ilgiyi artırdı ve katılımcılara unutulmaz bir deneyim sundu.
Ve böylece, Sivrihisar Havacılık Etkinliği'ni ve bu unutulmaz festivalde gerçekleştirilen gösterileri keşfetmiş olduk. Yerli ve yabancı pilotların müthiş yetenekleri, akrobasi gösterileri ve renkli etkinliklerle dolu bu günlerin havacılığa olan tutkumuzu daha da artırdığına inanıyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz, lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca, Sivrihisar Havacılık Etkinliği hakkında düşüncelerinizi ve katıldığınız anıları yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, gökyüzünde buluşmak dileğiyle.